Herkese selamlar gençler. Bir Flee the Facility bölümünde daha hoş geldiniz. Bugün yanımda Scorpius ve Rofbat var. Birlikte Flee the Facility oynuyoruz tekrardan. Uzun bir aradan sonra, üç buçuk dört ay sonra Flee the Facility'nin kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyoruz. Sanırsam altıncı bölüm bu. altıncı bölüm ile sizlerleyiz. Serinin devamı için like atabilirsiniz. İstiyorsanız abone olabilirsiniz. Seslerini açmam gerekiyor tabii ki önce. Aylü.
Hayır. Sana yasak. Sana yasak.
Kanka neyle oynuyorsunuz?
Nigger diye okudum adamın ismini.
<laughs> Na <laughs> Kanka ne yapıyorsunuz?
Seninle oynuyoruz Mesut.
Çüş.
Sen, insan kendisini çıkar mı ya?
Ayıp. Ayıp. Aha.
Konuşma.
Oyuncu Results mu?
Caroline A F K bu arada Caroline. Ha bunlar arkadaş. Ha bunlar birbirini kastırıyor.
Dev ekşi yüze tırmandık. Ciddi misin? Aha kanka gel gel. Kanka gel ta ta.
Ya Mesut diyorum ki Death Run diye bir oyun var. Onu şey yapalım diyorum.
Ta gel
Bana ne?
Oynayalım diyorum.
ta.
Bana ne?
La mal
Gel buraya.
Ne,
Mesut dinle gay
Gitti ya.
ne oldu?
piç.
<laughs> Aha.
Ya bir git Allah aşkına, sen başka zamanda böyle Ya mister Beast oldum ya.
Aha. Aha Survivor oldum. Ki beyler aranızdan biriniz Beast. Beast misin?
<laughs>
mister Beast oldum.
Mister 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 Beast.
Mesut malum yerde iki tane computer var.
Malum nasıl oluyor o? Neresi yani?
De, hani sur yapıda dedim ya şeyin Taha'nın annesinin şeyi kadar.
He, ana base.
Öyle bir yerdeyim.
Aa, o tam oradayım kanka. <laughs> Yanındayım yanındayım ya.
Orada mısın?
İkimiz de o telekinetik güçle anladık bunu.
Tamam diğerine git, diğerine git, diğerine git, diğerine git.
Anladım. Bir şey olmaz dur.
La diğer bir tane neyse tamam daha hızlı bitiririz. <laughs> Nasıl anlattım ama?
Anladım kanka. Koru Park diyecektim bu arada, yanlış söyledin.
Koru Park demedim mi?
Yus şey Sur Zafer dedin.
<laughs> Oha. <laughs> Babaanneni sikeyim. <laughs>
<laughs> Gel
Geçen kesmiştim
İki Mesut'u da
öbürüne.
bu.
yakaladım şimdi, size iyi oyunlar. Ben salıyorum artık.
Ne diyorsun lan?
Çürükleri diyor yakalamış.
Aha. Her çürükleri yakalamış. Abi salak mı bu çocuk?
Hayır, sizin orada olduğunuzu biliyorum.
Allah Allah.
Allah Allah. Taha ve mükemmel planları ya, biz anlayamıyorduk bunu. altı bölümdür. Bu arada beşinci bölümle altıncı bölüm arasında üç buçuk ay var abi. Çok iyiyim bu yüzden. Neden var bilmiyorum.
<laughs> Let's go.
Çekmedim çünkü.
Taha gay sanki.
Sizleri kurtarmayın ya, unuttum.
Aa oğlum iki tane şeyi yakalamış bu. Lan dur öbürü ölmesin bari.
Ya bana ne ya?
Kaçırdım lan bu arada. Ah donan herif buymuş. Dur. Diğeri donmamış.
Aa selamünaleyküm gay.
Enes kanka öbürünü. Malta, Malta.
Umlu muhlama ne Ali Emir ya.
Artık artık <laughs> üst düzey bir Flee the Facility oyuncusuyum kanka.
Hadi isimlerini okuyalım. Aynen.
Mükemmel bir şeyim ben ya. Daha bilgisayar bile bulamıyorum. Aa buldum lan.
Efendim?
Aha anneannesinden baskın yedi. Bir insan anneannesinden baskın yiyebilir mi ya?
Ben yiyordum küçük.
Konuşma.
Onda on ya.
Çüş Enis çüş.
Bu da tuvalet çarşısı. Tatlı çağrısı.
Oh yo. Kanka sus ya.
<laughs>
Tat, tatlı yiyeceği zaman künefe getiriyorlar mesela.
Senin. Oh dur.
Mal Mesut. İnsan takip eder yaptığı şeyi.
Oh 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 oh. Kanka dur.
Nasıl vurmadı lan o?
Lag var hocam sunucuda.
Ananı.
Ben de kötü gözüküyor.
Hayır ya. Ya şerefsiz son anda tuttu ya.
mister Beast.
Onda falan tutmadı.
Kanka beni tut. Tut, videoda olmaz bak bu.
Ali'nin ayağı kokuyor lan.
Abi o kadar yakın mı oynuyorsun çocukla?
<laughs>
Enis buraya gel. Kamplıyor lan bu.
Kusacağım bu arada.
Kamplıyor lan.
Kamplayan gaymiş. Gaymiş.
Taha
Aptal ol.
Öyleyim.
videodayım kanka bu arada. Yürü git.
Olabilir. Videoda olman hiçbir şey değiştirmiyor.
Yürü git buradan. Ya şerefsiz öbür odada duruyor ya. Kamplıyor ya.
O da hangi oda ki?
Kaplamak iyidir.
Konferans salonundayım kanka.
Anneni. Ya bu, bu gay <laughs> konferans salonu. <laughs> Tamam.
Çabuk gel.
<laughs> Konferans.
Bu, buna niye güldüm bilmiyorum ama komik geldi.
Ya şerefsiz kamplıyor ya.
Kamplamıyorum, etrafımda geziyorum kanka.
Gay çünkü.
Taha bir döverim seni, yürü git. Run rabbit run rabbit run run run.
Mesut mal mısın hocam?
Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Dur dur, çok çok streslendim ve kaçtım bu arada Taha'dan. Mal. Daha kamplayamıyor bile.
Mal kılıcın gözüküyor oradan.
Kaçtım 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 kaçtım.
Ya ne bileyim onu görmezsin sandım. Ben de kaçtım.
Nasıl yakaladım seni?
Hayır hayır.
Evet.
Ne yakalayacak bu Kürt?
Rabbit run, rabbit run, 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 rabbit run, rabbit run.
Run run. <laughs> Dur.
Nadirlik yapayım mı? Alt F dört çekeceğim.
Sus. Hayvani şekilde kovalıyor şu an beni. Nadirlik dedi ya.
Ali Emir ya bir ayaklarını temizle. Bok gibi kokuyor affedersin.
<laughs>
<laughs> Bir şeye bak enayinin ya.
Gay ya. Ali Emir'e dedim bu arada.
Bunda mı?
Hayır.
Küçücük aslancık Mesut.
Mes ve bugün bugün Mesut bugün sana anlattığım şeyi hatırlıyorsun değil mi Ali Emir hakkında?
Hayır ya şerefsiz. Hatırlıyorum da bu şerefsiz yine konferans salonuna koydu beni. Ta- Enis çabuk gel. Konum attım bak gel.
Oha oha! O ne hız hocam, ben P C ekliyorum.
Enis çabuk. Konferans salonuna gel. Enis ölüyorum.
Bir küçücük tavşancık varmış. Büyüyünce Enis olmak istermiş.
Annen olmak istiyor.
Ya yine kamplı bu şerefsiz.
Yetişemeyecek bu arada.
Yaptığın şerefsizliği yorumda yorum.
Ha bu ara hayvan gibi kampladı.
Al işte. Hayvan derecede kampladı hem de.
Aptal.
Hayvan herif ya.
Merhaba.
Run Rabbit. Ya.
Ayrılmayacağım. Götünden ayrılmayacağım.
Şerefsiz. Yo şerefsiz.
Var ya bir olayım var ya. Götünden ayrılmayacağım.
Aynı şekilde ben de bu arada.
Oğlum benim
<laughs> Abi ne yapıyor bunlar ya? Neyse gençler, bir Flee the Facility bölümünden sonuna geldik. altıncı bölümünün sonuna geldik. Daha fazla istiyorsanız like atabilirsiniz. İstiyorsanız abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bye bye.